Evet. Hadi emanet oyları aldın gittin AK Parti'ye. Peki AK Partililer sevindi mi? <laughs> Hayır. Daha gider gitmez adama İrlandalılar dedin ya. Gittiğin her yeri karıştırıyorsun. Ya arkadaşlar, bu insanlar öyle ya da böyle AK Parti'yi kurmuşlar. Çilesini çekmişler, koşturmuşlar, uğraşmışlar. Sen onların başına gelip işimizde bazı İrlandalılar var diyorsun. Evet, o İrlandalılar seni bu seçimde gönderecekler. Ben senin yerinde olsam, ben senin yerinde olsam yapacağım ilk konuşmada bu arkadaşlardan insanlık namına özür dilerdim, özür. Evet, kıymetli kardeşlerim, şimdi çıkmış başbakana oy istiyor. Ev ev geziyor, başbakana oy verin diyor. Ya burada seçime başbakan mı giriyor bilmiyorum. Dün sevgiyi kullandı. Bu millet birbirine sevgilim demeye korkuyor. Karamürsel'de sevgi kelimesini kullanamıyor. Niye? Aman abi kalsın diyor ya, kalsın. Biz diyor on yıl önce sevgi arıyorduk, hizmet vardı. on yıl geçti, şimdi hem hizmeti arıyoruz hem sevgiyi. Kıymetli kardeşlerim, başbakana oy istiyor. Başbakanı kurtaralım diyor. Ya sen kimsin başbakanı kurtarırsın? Asıl biz başbakanı senden kurtaracağız. Çünkü, çünkü kendine oy isteyemiyorsun. Başbakanla aynı pencereden bakmıyorsun. Çünkü o İrlandalı dediğin adamlar da sana Truva atı diyor, Truva atı. Çakma AK Partili.